Değerli yatırımcılar, özellikle de Kıbrıs'ta yatırım yapmak isteyenler, Arif Köroğlu'yla Kıbrıs'ta hangi lokasyonlarda yatırım yapılabilir, konut alırken nelere dikkat etmeliyiz, bunları konuşacağız ama Arif Bey, ilk olarak sizleri tanıyalım.
Evet, öncelikle Güzel Ada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne hoş geldiniz. Benim ismim Arif Köroğlu. 1 Nisan 1985 doğumluyum. Ortaokul ve lise eğitimimi Özel Doğu Akdeniz Koleji'nde bitirdikten sonra Amerika University of Missouri Kansas City'de işletme eğitimi gördüm. Ve eğitimimizi tamamladıktan sonra tabii ki vatanımıza ve milletimize yararlı olmak için ülkemize geri dönenlerdeniz. Sektörümüz inşaat ve yatırım. İnşaat aslında bizim yabancı olmadığımız bir durum. Ben 34 yaşındayım. Diyebilirim ki 34 yıldır inşaattayız. Çünkü babamız Fehmi Köroğlu 40 yıldır müteahhitlik yapıyor ülkemizde. Şimdi artık son 5 yıldır kendisinden edindiğimiz engin bilgi ve tecrübelerle ablam sevgili Sultan Köroğlu ve ben şirketi devralmış durumundayız.
Tecrübe.
Kıbrıs'ta inşaat tabii ki bizim amiral gemi dediğimiz sektörümüz. Genel olarak toplu konut projeleri veya butik projeler yapıyoruz. Ülkemize uygun, coğrafyamıza uygun, genel olarak yurt dışı potansiyel müşterilerimize uygun tatil beldeleri, tatil evleri, küçük metrekareli toplu konutlar yapıyoruz.
Daha çok böyle dingin bir hayat isteyenler için mi?
Evet, evet. Biz şehir merkezlerinde inşaat yapmadan daha fazla, daha çok şehre bir adım, yani 15-20 dakika, ada ülkesiyiz çünkü. Buraya düşündük biz ne yapabiliriz, nereler bizim hedef noktamız olabilir. Hedef noktası olarak biz daha çok deniz, kum, güneş, doğa sevmek isteyen, görmek isteyen ülkelerin tercihi olan beldeleri de inşaat yapmayı düşündük ve Karşıyaka bizim şu anda özellikle üzerinde durduğumuz bölge. Orada 53 haneli bir toplu konut, bir sitemiz var. Hedef kitlemiz tabii ki bizim yurt dışından gelecek olan müşterilerimizdi ve Hemen hemen hepsinin satışını tamamladık diyebiliriz.
Peki neden Kıbrıs'a yatırım yapmalı değerli ekran başındaki izleyicilerimiz?
Dünyada artık kira getirisi İngiltere'de, Avrupa'da yıllık yaklaşık %5, %6'yı bulmazken bizim ülkemizde bazen doğru projeleri seçerek Return on Investment dediğimiz yatırımın geri dönüşümü yıllık %12, %13 civarlarında.
Neredeyse iki katı.
Neredeyse aslında 3 katı.
3 katı.
%4'lerden bahsettiğimizde %12'ler şu anda bizim müşterilerimize sunduğumuz ve biz müşterilerimize yatırım olanaklı aldıkları evleri diyelim %12'den Renters Insurance dediğimiz kira sigortalı bir sistem geliştirdik ve bizden satın aldıkları evleri 5 yıl süreyle bize kiralamalarını ve bununla beraber %12 onlara verdikleri, ödedikleri, yaptıkları yatırımı %12 sunuyoruz.
Evet.
Bu sanırım bankada faiz tutmaktan daha güzel bir yatırım.
Yatırım.
Tabii ki babamızın yıllarca bu sektörde baş göstermesi ve güvenilir bir kişi olmasının bize açtığı çok kapı oldu. Biz de bunu yurt dışı portföyümüzle harmanlayıp arazi bankacılığı dediğimiz sistemi geliştirdik. Arazi bankacılığı kısaca özetlemek gerekirse büyük metrekareli arazileri satın alıp buralara yol, su, elektrik götürerek imara açılmasını sağlıyoruz. Diyelim ki yatırım yaptıkları bir arazi bir yıl içerisinde iki katına değer kazanırken kendileri tabii ki bu iki katı değer kazanan arazinin sadece %40'ını %50'sini tekrar satışa açarak aslında çok büyük bir değer ellerinde tutuyorlar.
Evet.
Bir 10 yıl sonra bu arazilerin 10 katı 20 katı değerleneceğini bilmek sanırım yatırımcılarımız için de güzel bir avantaj. Bunu biz İstanbul'da çeşitli toplantılarda dile getirdikten sonra ilk safhalarda tabii ki insanlara bunu açıklamakta çok zorlandık.
Hı hı.
İşte ambargoların olması, ülkemizin küçük olması, bürokratik bazı engellerimiz vardı, çok şükür aştık. Fakat şu anda diyebilirim ki Türkiye'den belki de toprak yatırımı konusunda en çok tercih edilen firmayız. Biz tavsiye ettiğimiz yatırımlara ortak giriyoruz. Çünkü düşününüz, yatırımcı hiç bilmediği bir ülkede hiç bilmediği bir yatırım şekline giriyor.
Evet.
Fakat size diyor ki sen bu yatırım çok güzelse sen neden yapmıyorsun? Bu soruyla çok karşılaştık. İşte yönetim kurulumuz olarak oturup karar verdik ki tamam dedik. Biz yatırımcımıza sunacağımız projelerde en az %51 hisse sahibi biz olarak biz de bu yatırıma gireceğiz. Biz eğer bu insanlara bunu tavsiye ediyorsak Biz de bu yatırımda olmalıyız. Kesinlikle güven. Aslında bu zaten bizim kendimiz için de yaptığımız iyi bir yatırımdı.
Evet.
Fakat böyle olunca elimizdeki güç daha yükselerek daha güzel yatırımlar, daha güzel arazilere işbirliğiyle yatırım yapmış olduk.
Peki, Kıbrıs'ta inşaat sektörünü yorumlayın lütfen bizler için. Sektörün herhangi bir sıkıntısı, problemi var mıdır ve kendinizi de sektörde nasıl konumlandırıyorsunuz?
Evet, tabii ki inşaat sektörü dönem dönem global bir krize tabi tutulan bir sektör.
Hı hı.
Türkiye'ye bugün bakıyoruz, İstanbul'a, Esenyurt tarafına bir sürü inşaatlar yarım kalmış.
Evet.
Bunlar tabii global bazı krizlerin başladığını gösterir. Adamızda şu anda bu söz konusu değildir. Ülkemizde inşaat sektörü gayet iyi gitmektedir. Şehir içinde daha çok günlük kiralama dediğimiz yatırımcıların tercih ettiği yatırımlar. Şehir dışında İskandinav ülkelerinin son zamanlarda ülkemizi tercih etmesi, çünkü biliyorsunuz İskandinav ülkeleri yılın büyük bir çoğunluğunu karanlık geçiriyorlar.
Çok fazla soğuk olur, kara. Evet.
Güneş yok.
Hı.
Bizim de en iyi satabildiğimiz şey deniz, kum, güneş. Çok şükür ki evet, adamız hiç kimsenin sanırım sahip olmadığı bir kumsala sahibiz. Tabii ki İçişleri Bakanlığımızın koyduğu yasalarla, Şehircilik ve Planlama Dairesi'nin koyduğu yasalarla bu kumsallara, bu sahil şeridine sahip çıktık biz. Bunları betonlaştırmadık. Bu da tabii ki hem müteahhiti hem de gelen turisti cezbediyor.
Evet.
İnşaat sektörü şu anda iyi bir, son 5 yıldır, 6 yıldır iyi bir çizgide gidiyor. Tabii ki Müteahhitler Birliği'mizin ve Turizm Bakanlığımızın, Mimar Mühendisler Odamızın koyduğu bazı kısıtlamalarla, bizi koruyucu kısıtlamalarla bu böyle gidiyor. Onlara da buradan aslında teşekkür etmek lazımdır. Genel olarak müteahhitlerimiz, yerli müteahhitlerimiz vizyoner, kaliteli işler yapmak isteyen kişilerdir. Zaten bir müteahhitler birliğimiz vardır. Bu müteahhitler birliğine üye olmayan şahıslar gelip inşaat yapamıyorlar. Dünyanın neresinden geliyor olurlarsa olsun yatırımcı kimliğiyle geliyorlar daha fazla. Bu tamamen sanırım yeni pazarlar araştırmamız gerektiği sinyalini veriyor bize. Yani eskiden bizim en büyük pazarımız Türk piyasasıydı. Fakat biliyorsunuz dövizdeki oynamalardan dolayı bizde bütün ev fiyatları İngiliz sterlini.
Kırılmalar, evet.
Bu da yatırımcıyı koruyucu aslında.
Hı hı.
Türk lirası değer kaybedebiliyor, başka para birimleri değer kaybedebiliyor. İngiliz sterlini olunca fiyatlar yatırımcıyı da koruyor. Ülkenin bu değerini de koruyor.
Ben çok teşekkür ederim. Röportaj teklifimizi kırmadınız Arif Bey.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Son olarak buradan bizi izleyen izleyicilerimize kısa, orta ve uzun vade hedeflerinizi de anlatın ve programımızı da tamamlayalım.
Evet.
40 yıllık bir şirket olarak tabii ki kısa vadeli küçük projeler, düşüncelerimiz ve zaten inşaatlarımız devam etmektedir. Orta ve uzun vadeli bahsetmek gerekirse ülkemiz tam bir yatırım cenneti. Bunu bir daha söylüyorum. Bu röportajı izleyen bütün herkesten ülkemizi gezmek için ve görmek için geldiklerinde bir de ne yapılabilir, nasıl yatırım yapılabilir? Kıbrıs yavru vatan, en kısa ve en kolay ulaşılabilecek bir lokasyon. Türkçe konuşuyoruz, Türküz biz.
Evet.
Para birimimiz Türk lirası.
TL.
Yani buraya geldiklerinde hem yabancılık çekmeden hem de yatırımlarını çok iyi değerlendirebilecekleri bir ortam mümkün. Onlardan sadece tek ricam düzgün müteahhitlerle, düzgün emlak ofisleriyle, kayıtlı emlak ofisleriyle ve bilindik yatırım danışmanlarıyla çalışmalarını öğütlüyorum, rica ediyorum.
Tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle Arif Köroğlu ile Kıbrıs'taki gayrimenkul sektörünü değerlendirdik. Programımız kaldığı yerden devam ediyor.